Sağım dostlar bugün sizlerle birlikte Subasurf e, videosu seçir. Kesin videolarda Subay Surf tanıttığım için Subasurf oynayabilmemişti. Bugün Subasurf oynayacak. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Uzatmadan videomuza geçer. E, Subay Surf başlattım. Bu bana ne alak? Başka çare yok çünkü. oynayamam lazım da. Ee, dostlar göyde 5'te 1 yazılıb. Sa e, sol üstte. O simcelerin sahibi dostlar. Dostlar bir tane simge bir tane de kutu tapdıq. Çok yakış oldu. Ee, ha, Yuxarıda 5də 2 yazılıb, 5də 1 yazmışdı bəyə. İndi 5də 2 yazıb. E, mən onları, yəni 3 dənə toplayacağam. E, Olacaq 5də 5, beş, yəni qutu beləcək bizə. Buna görə də e, simcaq daşıyıram. Amqnatıq taxdım. Bu çox yaxşıdır. Pullar uzaqdan-uzaqdan özüncə səkkiz. de atacak ala e, ee, ölmüştün. E, ee, ayakkabı geldi, hoppanın ayakkabı. Bu da yakıştı yani. Hoppan, e, bu arada yenisini simge attık. Ə, bu ayaqqabının da özəlliyi yəni odur ki Bu ayaqqabının özəlliyi odur ki, dostlar. Ə, o ayaqqabını alanda daha yüksə sıraya bilirik. İndi haza bunu aldım. Yəni göydü su pulları topluyuruq. Yaxşıdır, amma dediyim kimi birinci videoda altdə qiymətli bir şey qala bilər, dəyərli bir şey qala bilər. Adam onda yaxşı olmur. Yəni biraz Onu almak isteyip pis olur. Bir tane sünce taktık. 5'te 4 olacak. olacak. 5'te 4 oldu da. Bunu burada Katarlardan götürmeliyiz. Bu Katar gelir. Bir yandan da pullar toplamak istiyorum. Görürsünüz bu her şeyin üstünden hoplanır. Ama vakti bitir. Ah da. Sol altda gördüyünüz kimi getdikcə qırmızı işarət azalır. Son indi e, bu ulduz da o deməkdir ki, yəni daha möhkəm qaçırsınız. Kaykay işlədi. Kaykayın, kaykayın amma 30 saniyəsi var. Yəni bu çox yaxşıdır. 30 saniyə e, çox da deyil, az da deyil, yəni normadır. Dostlar, ona olanmadım. Ayağında kaykay var deyir. Heç nə simjani alamadım, yoxsa hədiyyə qazanası idi. Üç normal yine tapardık. İşte görüyorsunuz kay kaykay buna yarıyor. Eğer hazda ayağımda kaykay olmasaydı şimdi ben başka oyunda çeşme olasıydım. <laughs> Bu çok yakıştı ama hal az Hal-hazırda elimizde olsaydı hamısını alardık deyəsiydim ama öldü. Kutumuzu açıq. Dostlar bu 5'de 4 oldu. Mən onu 5'de 5 e eləmək istəyirəm. Mən öyle yeni oynayacağım. Hatta lazım olsa bir yana da iləyərəm. 5'de 4'dür. 5'de 5 e iləyərəm. Kutumu alaram. Yenə 5'de 1'dən başlayıram sıfırdan. Hele deləmək istəyirəm. Şimdi sonuncunu ışığın tesliğiyle tapa bilmeyeceğim. Kavama çıkacak. Birinci defa böyle oldu Mesela o zaman ab sezon ödülünü kazandım. Gördüğünüz gibi onda sıfır yazdı. Ben tahminen bunun 3 ıı, üç tanesini, üç tanesini almak istiyorum. Yani üç tanesini almak istiyorum. Ama onu dersini almam biraz zor olacak. Hele ilerledikçe bunları aldıkça aldıkça e, Kaykaylara ve adamlara gelip çatıyık. E, Mühkemle dezi geldi. <gülüyor> <gülüyor> ama yani simge çıkmıyor kabağıma. Şimdi bu sözlerim kabağıma simge çıkacak. Bunu almayacam Onu alsaydım. Bir simge tapsam alamayasaydım. Çünkü gördüm o simge. Gördüğünüz gibi onu alsaydım bu simgeni alamayasaydım. Onda 1 yazıldı. Ben bunu tahminen 3 tane, 2 tane de almak istiyorum. Yani 5 yılıyım bari şimdi? Yeni ölmüştüm o Çok yakıştı. Gördüğünüz için yani hoplandırır. Daha bir şey sayesinde. Yani bu canımızı kurtarır. Ama yani ele vakti olur ki yani ölebilirdik. Yani lazım hamuru. Mühnazı tattık. Bu benim en sevdiğim e, en sevdiğim aletti ve gördüğünüz gibi dostlar şimdi göğüde de alabilirim. Gördüğünüz gibi dostlar kaykabına kalbine Görün tamamladık dostlar. Hiç fikirleşmirdim. Öldü. Görev tamamladık. Öldülerek. Yani bu ulduzdu. Ha, puan tak geçti. İki katlamak da olur. İsteseniz gelin katlayabilirsiniz. Yani. kam geldi. Yani eğer içe katlamak istemiyorsanız dostlar sırada yani indi göstereceğim. Onu iki yerden de almak olur. Bakın dostlar bir buradan almak olur. Buradaki ok arasında basırız. Ve gördüğünüz gibi puan takviyesi. Üç müne verirler. Önde başlama da var. Sonra buradan da girmeye olur. Şoptan. Bu arada günlüğü adayınızı alalım. Pul çıktı. 300. O kadar da yakışıklıyız. Neyse. Burada da istediğinizi alabilirsiniz dostlar. 10.000'e 10 kadar pul kazan. Yani dostlar. Bunun her adamlar orası hep bayağı düşür Bu 10.000 vermir Yani 30 saniye video izledikten 10.000 pul vermir Yani öyle vaxt o 5.000, 3.000, 2.000 verir 1.000 verir Ama yani onu deyir ki yani 1.000'e gedə bilərsiniz dostlar. Bu günlü videomuz bu qədər dostlar. Olun, sağ olun, sağlamat qalın dostlar.